Sayın Genel Başkanımız Keşan'a geldiklerinde sizler bizim gün boyu yanımızda durdunuz. Sayın Genel Başkanımızın da teveccühünü, teşekkürünü aldınız. Ben burada bir kere daha teşekkür ediyorum. Birlikte Genel Başkanımızı ağırlama fırsatını bize verdiğiniz için. İnşallah sizlerin de Genel Başkanımız geldiği zaman aynı olgunlukta biz de sizlerle birlikte yanınızda olmaya şeref duyarız.
Ayağınıza sağlık. Şimdi artık zaten bir süredir aile gibi olduk. Farklı iki partide olsak bile çok büyük oranda aynı şeyleri düşündüğümüz net. Biz de burada çok gönüllü bir şekilde hep beraber Keşan için bir şeyler yapmak için bir araya geldik ve çok keyif alarak beraberce bunu yapmaktan da çok mutluyuz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
İttifak zorunluluk doğurdu. İttifak yapmak zorunda kaldık. İttifak yaptık. Ha, mutlu muyum? Çok mutluyum. Samimi söylüyorum. Kişisel fikrim. Ama takdir edersiniz ki sol fraksiyondan bir insanla sağ fraksiyondan bir insanın birlikte ittifak yapması hakikaten zor. Yani bugün bir Cumhur İttifakı gibi değil Millet İttifakı. Çünkü ikisi de aynı fraksiyondan hemen hemen yakın geldiği için Cumhur İttifakı'nda sorun yok. Ama Millet İttifakı bana göre Türkiye Cumhuriyeti'nin bugün verdiği bu zor sınavlarda en güzel şekilde bence Atatürkçü çizgisinde, milletçi çizgisinde, vatansever çizgisinden kopmadan, rantiyeyi değil de ulusun güvenliğini, efendime söyleyeyim biatın değil de işte gereklilik arz eden insanların olduğuna inanan bir yapıda olması. Ben çok mutluyum böyle bir yapının içinde olmakta. Samimi olduğuna inanıyorum herkesin her iki tarafında. Ve bu samimiyet bizi güzel yerlerde taşıyacak. Çünkü her şeyin başı samimiyet. Ben buna inanıyorum. Ve burada da o samimiyet. Her ne kadar fikir ayrılıklarımız olsa dahi bu işin özünde herkes, her iki taraf birbirinin samimiyetini biliyor ve bu samimiyete inanıyor. Ben inanıyorum Keşan gerçekten ittifak konusunda istisna bir yerde. İnşallah bunu da daha güzel, önümüzdeki günlerde daha güzel yerlere, daha pekiştirici yerlere taşıyacağız.
Hayat çok komplike bir şey. Yani siyaset çok küçük bir bölümü. Ama bu ittifak başka bir misyonu üstleniyor. Bir araya gelip beraberce kavga gürültü etmeden çözüm üreterek bir şeyi yapabiliyor olmamız siyasetten de farklı bir şey. Siyasetin üstünde de bir şey. Yani Türkiye'nin bütünleşmesi ve bir araya gelmesi gerekiyor. Gücümüz orada test edilecek ve öyle başarılı olacağız. Dolayısıyla yani ben siyasetin de üstünde düşünüyorum bu olayı. Yani beraber bir araya gelip Türk insanı kendisi için, ülkesi için, vatanı için, bayrağı için bir şeyleri yapabiliyor. Bu görünüyor.
Saroz'da bunu bir örneğini verdik.
Evet.
İşte Sazlıdere'de. İnşallah Erikli'de birlikte bunun örneğini vereceğiz, veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz.
O çayda da olacak.
Mecliste 15 tane ittifak, benim 12, 13, 3, 5 değil 15 tane meclis üyemiz var. Keşan'ı önüne set çekmek isteyen değil, tam tersine Keşan'ı ileride sıkıntılarla boğuşan, maddi sıkıntılarla boğuşan ki bunu çevremizde çok ilçede yaşıyoruz, bunu görüyoruz. İşte bugün Enes, İpsala boylarının çok üstünde sulara girmişler. Maalesef şu an su ayaklarını kestiği için boğulma tehlikesiyle karşı karşıyalar maddi anlamda. Sizden sonra gelecek olanların da elinde bir takım imkanlar bırakın, hizmet etme şansı bırakın. Çünkü şu anki mevcut iktidar şuursuzca demeyeyim ama çok kısa sürede çok ciddi rakamlara getirdi. Keşan Belediyesi'nin tahmini 4 yıl sonra benim öngörüm bu. Bütçesinin üstünde bir borçla bırakma şansı olur mu olmaz mı zaman gösterecek ama evet, bizim meclis üyelerimiz bazı şeyler hayır dediği zaman insanlarımız bunu ne olur yanlış anlamasın.
Türkeş konusunda bir ayrışma yaşandı. Son süreçte MHP de bir hem teşekkür manasında bir şey söyledi hem de taçlandırma adına bir Alparslan Türkeş'in anıtının dikilmesi konusunda söylemleri oldu. İsminin verildiği yere. Bu konuda sizler ne düşünüyorsunuz?
Ben başlayayım. Şimdi bildiğiniz üzere Sayın Meral Akşener Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrılarak Genel Başkan olma isteğinin reddedilmesi suretiyle şartlar onu bir İYİ Parti kurmaya mecbur etti. Yani parti kurmak için yola çıkmamıştı ama şartlar onu oraya getirdi. Yani bu demokratik, antidemokratik düzen onu bir parti kurmaya itti. Ama takdir edersiniz İYİ Parti kurulurken sadece milliyetçi, ülkücü kökenli insanların haricinde tüm partilere, yani içinde barındıran işte solcusuyla sağcısıyla diyeyim veya her türlü partiden kopup gelmelerle kurulmuş bir parti bu. Yani salt ülkücü bir partidir demek yanlış olur kanaatimce. Keşan'da bir cadde olarak bu ilk olarak konuşuldu. İşte Erkan Bey'in önerisiyle geldi bu. Biz de buna destek vereceğimizi meclis üyelerimiz ve yönetimle beraber arkasında durduk. Lakin bu biraz nasıl anlatayım, belden aşağı siyasete döndü. Sonuçta bu tekel meydanı, bu benim kişisel fikrimdir. Bu iş buraya tekel meydanını kapsayacak şekilde önümüze geldi. Bir duruş sergilemek zorundasınız. Madem bir sözünün arkasındasınız, sonuna kadar duracaksınız. Evet, biz bunu yönetimdeki arkadaşlarımızla defalarca görüştük. Biz bunu hemen verelim olsun. Asla böyle bir şey gütmedik. Kaldı ki o yönetimde bu kararı verenlerin içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden daha önce mücadele vermiş, bugün İYİ Parti'de olan arkadaşlarımızla birlikte verdik. Amaç orada bir devlet büyüğüne, bir Türk büyüğüne meydana isim vermek olayı değildi bana göre. Bizi orada kıstırmaktı, bizi orada sıkıştırmaktı. Ha bugün olsa samimi söylüyorum, çok üzgünüm yani beni ne olur yanlış anlamayın. Ben madem bir partiye liderlik, ilçe başkanlığı yapıyorsam O meclisin arkasında durmak zorundayım. Aldığımız kararların arkasında durmak zorundayım. Bugün yine aynı şekilde önümüze gelse, çünkü bu basit siyaseten bu bana göre farklı bir oyundu. Ama biz mecburen bir karar almışsak bunun arkasında durmak zorundaydık ve durduk. Bugün olsa yine aynı şekilde yine arkasında dururum. Benim samimiyetime de ne olur inanmalarını istiyorum. Çünkü inandıklarına da inanarak konuşuyorum. Yarın öbür gün Cumhuriyet Halk Partisi'nden bize meclise böyle bir talep geldiği zaman emin olun ittifak olarak onları da destekleyeceğime, adımın zafer olduğuna emin oldukları kadar buna da emin olmalarını istiyorum.
İYİ Partili, MHP'li arkadaşları anlayabiliyorum. Yani onlar için önemli bir isim. Ama karşısında solda siyaset yapan insanların da bir başka bakış açısı var. Doğruya doğru. Şimdi buradaki kritik nokta şu. Bu iyi niyetli bir iş değil. Yani olayın getirilişi, taşınışı, bitişi ve hatta bitmeden devam ettirilmesi başka şeyler düşündürülüyor. Yani İYİ Parti ile biz çatlar mıyız diye mi düşündüler?
Evet. Niyet o.
Ya da birilerine mesaj mı vermek istediler? Kentin bir hafızası var. Oynamamak lazım. Birileri verip sonra birileri gelip kaldırırsa, yani bu bizim aklımızla oynamak oluyor ve yararlı bir iş değil. Yani buradan elde edebileceğimiz bir sonuç yok. Eğer bu kadar çok istekliyse getiren arkadaşlar, başkan, işte oradaki grup, bunu çok önce getirip tamamlarlardı. İçeride ne sıkıntılar olduğunu, neler konuşulduğunu, neler rahatsızlıklar olduğunu biliyorum. Ya bunları benim burada konuşmam çok doğru olmaz. Konuşmayacağım hiçbir zaman. Yani belden aşağı konuşmayacağım. Bir anda Hastane Caddesi'nden Tekel Meydanı ve Demirciler Caddesi'ne geldi. Meclisteki madde Tekel Meydanı ve Demirciler Caddesi'nin değişmesiydi. Orada da bir sıkıntı vardı. Komisyona mı gönderelim dediler. Ya bu uzadıkça şey oluyor, karışıyor iş. Herkes başka şeyler konuşuyor. Gerek yok, komisyona geçirin dedik. Ama geçirirken de ben cümleyi hatırlıyorum, başkanın cümlesini. Biz MHP'li arkadaşlar da konuştuk, onların da onayı var gibi dedi ve yalnızca Tekel Meydanı'nı geçirdi. <coughs> Demirciler Caddesi gündem maddesinde varken konuşulmadı. Alparslan Türkeş bazı arkadaşlarım için önemli ve saygı duyuyorum. Onlar açısından saygı duyuyorum. Ben farklı bakıyor olabilirim ama yani eğer birileri önemsiyorlarsa ve aramızdan ayrılmış biri varsa bu ismi niye tartıştırıyorsunuz bize ki? Yani burada yıpranan ne? Şimdi hadi yaptınız, bir şekilde geçti, Tekel Meydanı'na verdiniz. Değişecek mi? Değişmeyecek. Yani herkes Tekel Meydanı diyecek çünkü yıllardır böyle alışıldı bu işe. Şimdi bunun üstüne Atatürk büstü var orada. Şimdi kalkıp da orada başka bir şey konuşmanız iyi niyetli değil.
Evet.
İyi niyetli değil. Bu başka bir şeye hizmet eder. En kötüsü de yani önemsenen bazı isimleri yıpratmaya gerek yok.
Yani bizim için bu konu kapanmıştır.
Kesinlikle.
Başkanımla İYİ Parti ile ilgili bu konuda hiçbir sıkıntımız yoktur. Onların hassasiyetini anlıyoruz. Onlar gibi düşünmeye çalışıyoruz ve siyasi bir tavır koymadan ittifakımızın devam etmesini istiyoruz. Bir tavrımız da yok. Saygı duyuyoruz.
Teşekkür ederim.
İnsanlar bizi anlıyorlar.
Böyle bir meydanla bizim ittifakımız çatırdamaz yani. Yani son cümleyi ben konuşayım. Öyle bir meydana isim vermek de bizim bu ittifak. Yani o beklentiler boşa çıkar. Onu söyleyeyim. Bizim daha çok yol yürümemiz gerekiyor çünkü yapılacak çok iş var. Evdeki tencerelerden tutun bu ülkenin geldiği noktaya. Bizim çok daha önemli işlerimiz var. Bir şeyleri acilen toparlamamız lazım. Yoksa biz meydan kavgası yaparken memleket elden gidecek. O yüzden